Şehirde Yaşam programından hepinize merhabalar. Değerli izleyicilerimiz, her hafta olduğu gibi bu haftada gelişen ekonomimizin sektörlerini incelemeye devam edeceğiz. İlk olarak Ngsem İnşaat'a konuk oluyoruz.
Sevgili izleyicilerimiz, Şehirde Yaşam programına hepinize hoş geldiniz. Bugün programımızda Ngsem İnşaat kurucu ortaklarından Şenol Müslimoğlu ve Nait Güler'le birlikteyiz. Nait Bey, öncelikle hoş geldiniz programımıza.
Teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz.
Teşekkürler. Öncelikle sizleri tanıyalım.
Ee, ben Nait Güler. Ee, eğitimimi yurt dışında tamamlayıp Türkiye'ye döndüm. Ee, ve inşaat sektörüne atıldık. İnşaat sektöründe sağlam, güçlü projelerle yolumuza devam etmekteyiz.
Peki, teşekkürler. Şenol Bey, sizleri tanıyalım.
Şenol Müslimoğlu, bin dokuz yüz yetmiş yedi doğumlu. Bulgaristan göçmeniyiz. doksan iki yılında Türkiye'ye geldik. doksan beş yılında inşaat sektörüne girerekten inşaat sektöründe Bursa'da gerekli hizmetleri yapmaya çalışıyoruz.
Peki, çok teşekkürler. Ee, Nait Bey, öncelikle e, sizlerden Ngsem İnşaat'ın kuruluş hikayesinden biraz bahsetmenizi rica edeceğim.
Tabii ki hemen bahsedeyim. Ee, Ngsem İnşaat sektöre bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Güler İnşaat'ın kurucusu Necati Güler ve sektöre bin dokuz yüz doksan beş yılında Müslümoğlu Grup Şirketler Grubu sahibi Şenol Müslimoğlu tarafından kurulmuştur. Ee, Necati Güler ve Şenol Müslimoğlu yirmi beş yıllık tecrübelerini Ngsem İnşaat çatı altında toplayıp değerli müşterilerimize kaliteli, sağlam ve, e, konforlu yapılar üretmekteler.
Peki, teşekkürler. Ee, Şenol Bey, Ngsem İnşaat olarak projelerinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii Ngsem İnşaat olarak Hasana bölgesinde üç blok altmış altı daireden oluşan havuzlu, güvenlikli bir projemiz var şu anda devam etmekte olan. elli altı dairesi üç artı bir, on dairemiz dört artı bir. Ve Balkan Mahallesi'nde de kırk bir daire dört dükkandan oluşan yine havuzlu, güvenlikli bir sitemiz var. Şu anda iki projemiz var devam etmekte olan.
E, yani bundan sonra da devam edecek ve çalıştığımız projelerimiz var.
Peki e, Şenol Bey, projelerinizin ortak özelliği nedir?
Projelerimizin ortak özelliği sağlam, güvenilir ve yaşanabilir alanlar üretmeye çalışıyoruz. Kaliteli işçilik ve birinci kalite malzeme kullanaraktan otoparkı olan, yeşil alanı, sosyal donatısı fazlasıyla olan projeler üretmeye çalışıyoruz. Ngsem olarak Bursa'da adımızı ön sıralara taşıyıp Necati Bey'in senelerdir müşterilerinin peşinden Necati Bey'e güvenerekten daire aldıkları için o güvenle iyi bir güvenilir firma haline geleceğiz inşallah.
Peki biraz da müşteri portföyünüzden bahsedebilir misiniz?
Müşteri portföyümüz genelde Bursa'da ikamet eden müşterilerimiz ve Necati Bey'in eskiden gelen müşteri birikimi olan daire alan müşterilerimiz daha çok şu anda projelerimizden daire almakta. Ama dışarıdan, yurt dışından gelecek olan müşteriler için çalışmalarımız var. Bununla alakalı tanıtımlarımız devam ediyor. İnşallah onu gerçekleştireceğiz.
Peki e, Ngsem İnşaat olarak bu yıl ve gelecek yıldaki planlarınız nelerdir?
Ngsem İnşaat olarak e, Kayapa'da beş yüz elli dairelik proje var. E, planladığımız ve Nilüferköy'de de e, on dört villa, e, havuzlu, güvenlikli, kapalı otoparklı olan bir projemiz var. Gelecekle ilgili bunları planlıyoruz. Onları e, gerçekleştirdiğimizde ondan sonra e, ileriki süreçle ilgili çalışmalarımız var. Onları ondan sonraki süreçte değerlendireceğiz.
Şenol Bey, kalite politikanızdan bahsedebilir misiniz?
E, biz Bursa'da e, kaliteli inşaatlar e, üretiyoruz. Üretmeye çalışıyoruz. E, bu anlamda e, müşterilerimiz biliyor. Yani Bursa'da e, baktığınızda çok inşaat firması var. E, ama e, kaliteli dediğinizde çok e, kendini kabul ettirmiş firma yok. Bu anlamda biz ön sıralarda yer almaya çalışıyoruz. E, hedefimiz o. İnşallah onu gerçekleştireceğiz.
Peki şu an e, ev almak için doğru zaman mı sizce?
Şu anda e, Bursa'da ve Türkiye'de kesinlikle yatırım yapılacak doğru bir zaman. E, İnşaat malzemeleri ve maliyetlerimiz ciddi manada artmasına rağmen daire fiyatları hala aynı fiyatlarda. E, yaz gelmeden, ilkbahardan önce alım yapan kişiler kesinlikle kazanmış olacaktır.
Peki e, biliyorsunuz Büyük Marmara depremi yaklaştığı söyleniyor. E, Türkiye'de yapılan yapıtla, yapılar e, sizce depreme dayanıklı mı?
Şu anda kesinlikle e, Deprem yönetmenliğine uygun olarak bütün inşaatlar o yolda çalışıldığı için çok daha sağlam yapılar yapılmakta ve kentsel dönüşümle alakalı da deprem yönetmenliğine uygun olmayan bütün binalar kesinlikle kentsel dönüşümle yenilenmesi gerekiyor. Sağlıklı yaşamlar gerçekleştirmek için.
Ngsem İnşaat olarak depreme dayanıklı evler yapıyorsunuz bu konuda. Bunu biraz açabilir misiniz? Çünkü sevgili izleyicilerimiz ev alırken bu konuda onlara bir kılavuzluk etsin maksadıyla.
Şimdi bizim projelerimiz Ngsem İnşaat olarak deprem yönetmenliğine uygun ve yapı sektöründe kesinlikle mimari ve statik hesaplarını yaptıraraktan gerekli olan yerlerde jetcraft sistemi de kullanaraktan güçlü yapılar üretiyoruz. Fiyat politikamız da şu anda ciddi manada daire alınabilecek durumda fiyatlar. Bu anlamda çok farklı projelerimiz daha olacağından şu anda lansmana özel fiyatlarla faydalanabilir bundan değerli müşterilerimiz.
Peki, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Nait Bey, sevgili izleyicilerimiz sizlere hangi sosyal medya hesaplarına ulaşabilirler?
Hemen söyleyelim. Ee, Ngsem İnşaat Instagram sayfasından ve Ngsem İnşaat Facebook sayfalarından ve web sitelerinden bize e, çok rahat bir şekilde ulaşabilirler.
Çok teşekkürler.
Biz de teşekkür ederiz.
Evet sevgili seyircilerimiz, imza attığı projelere kalite, konfor ve sağlamlığı bir arada taşıyan Ngsem İnşaat'a konuk olduk. Bakalım sıradaki konuğumuz kim? Hoşça kalın.